Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ASCE Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzının tanıtımını, analizini yapacağız. Öncelikle, öncelikle ASCE G Y O'nun halka arzının detaylarını inceleyeceğiz. Ardından finansallarına, ardından ucuz mu pahalı mı tarafına bakacağız ve ardından arkadaşlar ben ne yapacağım, katılacağım mı, katılmayacağım mı, bununla ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım. Analize geçmeden önce de arkadaşlar bu YouTube videomuzun açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Neden bıraktım? Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra elinizdeki var olan hisse senetlerinin analistler tarafından hesaplanan fiyatlarını görebileceksiniz. Aynı zamanda birçok model portföye erişebileceksiniz ve de minimum komisyon bedelleri ile yatırım yapabileceksiniz. Hepsi nerede? Midas'ta. Midas nerede? Açıklamalar kısmındaki linkte. Haydi gelin başlayalım. Evet, ASCE Gayrimenkul'e baktığımız vakit arkadaşlar klasikleşen artık sunumumuzu oturttuk. Talep toplaması yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da bireysel eşit dağıtım on iki lira altmış kuruştan olacak. Ek satış dahil yüz altmış beş milyon lot satış olacak. iki milyar T L'lik bir büyükçe bir halka arz. Çok büyük denir mi? Çok büyük denmez ama büyük bir halka arz. T bir T iki bakiye ile kul-, giriş yapamazsınız, kullanılamaz. Katılım endeksi hassasiyeti var olan arkadaşlarımız için ise katılım endeksine uygun olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda, e, burada dikkatimizi çeken nedir? Yıldız Pazar'da işlem görecek ve de aracı kurum konsorsiyum lideri Halk Yatırım. Hangi banka ve aracı kurumlardan başvurabileceğinizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dikkatlice izlemeye devam edin. Taahhütlere bakarsak otuz günlük E, halka arz gelirinin yüzde yirmisi, yani iki milyar T L'lik bir gelir vardı. Bunun yüzde yirmisi dört yüz milyon T L. dört yüz milyon T L ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanmış. Satmama taahhütü var. Bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar. Sen, ben veya bireysel yatırımcı için değil. Bir yıl ihraççı ve bir yıl ortaklar için. Dağıtım oranlarına bakalım. Dağıtım oranları yüzde seksen yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde yirmisi ise yurt içi kurumsal arkadaşlar. yüzde sekseninin yurt içi bireyselde, yani sende bende olması cezbeden bir başka noktalardan bir tanesi. Kaç lot düşere bakalım. beş yüz bin kişi katılırsa iki yüz altmış dört lot ki bence çok az bir katılım olur. iki milyon kişi katılırsa altmış altı lot sekiz yüz otuz iki T L. Yani bin iki yüz T L maksimum talep etmekte fayda var gibi duruyor. bin iki yüz liranın üstünde talep yapmaya çok gerek yok gibi duruyor. Var olan aracı kurumlara bakalım. Normalde ben bunların hepsini tek tek okurdum fakat şimdi okumayacağım. Büyük bankaların birçoğunun olduğunu söyleyebilirim. Detayda siz videoyu durdurup ekranı şöyle biraz yakınlaştırıp bankanız, aracı kurumunuzun olup olmadığını ekranda görebilirsiniz. Hızlıca devam edelim. Neden halka arz oluyor? yüz elli milyon T L şirket borçlarının ödenmesi varmış. yüzde altmışı projelerin finansmanı, yüzde yirmisi arsa ve muhtelif gayrimenkul alımları, yüzde yirmisi ise işletme sermayesine gelecekmiş. Yani yüzde yüz para şirkete girdiğini söyleyebiliriz. Şirketi tanımaya gerek var mı bilmiyorum ama gayrimenkul yatırım ortaklığı firması klasik, birçok borsamız açık veya açık olmayan gayrimenkul G Y O firmaları gibi gayrimenkul sektöründe işlem gör-, görmekte ve göstermekte. Finansallarına bakalım hızlıca dostlar. Finansallarına baktığımız vakit, e, şurada bir dönem varlıkları tarafına baktığımda toplam dönem varlıkları iki bin yirmi bir yılında, e, dört yüz kırk iki milyon, iki bin yirmi ikide üç yüz elli yedi, iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte üç yüz otuz dokuz milyonlarda şu an görünmekte. Merak etmeyin, birazdan rasyolarını da tam anlamıyla anlayacağız bunu. Duran varlık tarafında anormal bir artış var. dört yüz milyondan beş buçuk milyar altı sonu altı nokta üç milyarlara çıkmış. İnanılmaz derecede bir duran varlık edinimi var ve bunun ana noktası da maddi duran varlık edinimi. Muhtemelen bir tane proje yapıyordu. Proje bitti artık. Proje e, satış noktasında ve satacak veya satışa yakın bir seviyede. Bunun değerlemesi yapılmış. Bu buraya girmiş. Ciddi manada duran varlık edinimi olmuş. Kısa vadeli borçlara bakarsak yüz yetmiş sekiz milyon olarak görünüyor. ellilerden yüz yetmiş sekiz milyona çıkmış. üç katlık bir artış, gözünüzü korkutmasın, bakacağız. Şirketin net dönem karına bakarsak şu an için iki bin yirmi bir yılı sonunda altı yüz kırk bin T L'ymiş. Çok düşük. iki bin yirmi iki yılı sonunda yetmiş dört milyona çıkmış. iki bin yirmi üç yılı birinci çeyrekte bir nokta sekiz milyar T L'ye gelmiş. Artık kendine gelmiş. E, gayrimenkul fiyatları da malum ortada. Şirketin cari oranı şu an için iki seviyesinde, halka arz öncesinde iki seviyesinde. Yani oradaki kısa vadeli borçlarda ciddi bir artış vardı ya, bunun hepsini çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor. Üstüne de bir o kadar parası kalıyor arkadaşlar. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. İskonto durumuna bakalım. İskonto hesaplanmış yüzde on nokta iki gelmiş. Şaşırdım. Genelde hep yüzde yirmi verip geçerlerdi. Yani alışmıştık ona. Şu an yüzde on nokta iki olarak karşımızda olduğunu söyleyebiliriz. Bilginiz olsun. Buraya kadar finansalları tanıdık. Yani kötüden iyiye giden bir finansallar var. İnşaatlar bitmiş anladığım kadarıyla. Ciddi manada maddi varlık edinimi var. Aynı zamanda kaç lot düşeceği tarafında maksimum bin iki yüz liraların ideal olduğunu düşündük. Nerelerden başvurabileceğinizi söyledik. Bu parayı ne yapacaklarını sizlere ilettik. Şimdi belki de en önemli kısımlardan birisi ucuz mu pahalı mı? Baktığımızda ASCE G Y O'nun fiyat kazanç oranı yedi seksen sekiz iken bulunacağı sektör G Y O sektörünün F K'sı beş. Ee, piyasa değeri defter değeri tarafında ASCE'nin bir sıfır yedi, bulunacağı sektör G Y O sektörü üç.
Yani iki rasyonun birinde ucuz kalıyor, birinde pahalı kalıyor arkadaşlar. Bu noktada nötr diyebiliriz. yüzde seksen halka arz, yani halka arzdaki toplam lot sayısının yüzde seksenin bireyselde olması da e, kısa vadede büyük bir negatif etki oluşturacağını düşünmüyorum. Tam aksine pozitif etkilerin olacağını düşünüyorum. Ben ne yapacağım kısmına gelirsek de arkadaşlar, ben katılmayı düşünüyorum açıkçası. Maksimum bin iki yüz T L, e, talep edilebilir gibi duruyor. Tabii ki benim katılıp katılmamam sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Bunlar, e, dediğim gibi yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.